Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda karşınızda Mega Metal'in halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. Bu hafta üç tane S P K halka arz onay vermişti. Ee, halka arzlar da yarın başlıyor. Videoda bir ufak bir gecikme oldu. Onun için önden e, kusura, kusurumuza bakmayın. Gelin hep birlikte bu şirketi hızlıca inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı yirmi sekiz lira otuz kuruş arkadaşlar. Lot sayısı altmış iki milyon yedi yüz elli bin adet. Arz büyüklüğü de bir milyar yedi yüz yetmiş beş milyon. Ee, yüksek halka arzlar oldu bu hafta. Ee, ciddi para çıkışları da olacak. Dağıtım yöntemi bireysele eşit. Konsorsiyum lideri olarak A bir Kapital var karşımızda. İşlem kodu M E G M T olacak. Talep toplamı arkadaşlar yarın başlıyor. iki gün süreyle yedi sekiz Aralık tarihlerinde gerçekleşecek. Bu arada üç halka arz da aynı tarihte olacak. Halka açıklık yüzde yirmi üç nokta altmış sekiz olacak. T bir T iki kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor arkadaşlar. Bunu bildirelim. Belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. Bir sonraki yansıda tam listeyi göreceksiniz. Hemen geçelim oraya da. Listeye şöyle hızlıca baktım. Ee, son zamanlarda göremediğimiz Ak Yatırım burada var bu sefer karşımıza. Bu sefer de T E P yatırım yok. Onun haricinde diğer hepsini gördüm ama mutlaka arkadaşlar kendi kurumunuzu kontrol ediniz. Halka arz ilanına bakalım. Burada gördüğünüz gibi kırk milyon adetlik kısım bedelli sermaye artırımıyla işte şirkete, onun haricinde on üç milyon adetlik bir mevcut pay satışı var. Talep gelmesi halinde dokuz milyon yedi yüz elli bin adetlik kısımda ek pay satışı olarak karşımıza çıkıyor ki e, talep gelecektir arkadaşlar. E, bu tahsisat oranlarında gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dörtlük kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış. yüzde birlik kısmı çalışanlarına, yüzde yirmi beşte yurt içi kurumsal yatırımcılarına ayrılmış. Tabi bu ek pay satışlarının e, olmayacağını, yani şuradaki ek pay satışının olmayacağı düşünülerek yazılmış. dokuz milyon yedi yüz elli bin adetlik kısım da eğer olursa diyorlar, e, yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtılacaktır. Bunun hesaplamasını hızlıca yap-, yapınca karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. üç milyon adetlik bir başvuru olursa on altı adetlik arkadaşlar girmeniz yeterli olacaktır. Ama garanti olsun diye yirmi adet girmenizi de tavsiye ederim. Ee, çok reklamı döndü. Ee, her yerde konuşuluyor şirket. Ee, talep görecektir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şirket hakkında kısmına bakalım. Ee, bakalım gerçekten konuşulduğu gibi mi bazı hususlar, e, olumlu yanlar ne, olumsuz yanlar ne? Şimdi şirket arkadaşlar öncelikle ana işlem maddesi bakır. E, biliyorsunuz bakır birçok elektronik ürünün e, temelini oluşturan bir e, emtia. Burada e, bakırla ilgili her şey var. E, onun yanında alüminyumun ham maddesi, yarı mamul ve mamulleri, demir, çelik, galvanize tel, plastik ham maddeleri, P V C, poliüretan, polyester, boya, elektrik malzemeleri gibi birçok kalemde arkadaşlar işlemlerini yürütüyor. iki bin on dokuz yılından itibaren süper ince bakır tel üretimine odaklanmaya başlıyorlar. Burada arkadaşlar bir e, açık yakalıyorlar. Nedir? E, teknolojik gelişmelere istinaden e, süper ince bakır tel biliyorsunuz birçok teknolojik e, ürünün içerisinde kullanılıyor. Şirket de e, kalın ve orta kalınlıktaki bakır telden artık bu halka arzdan sonra kademeli olarak tamamen e, onları tamamen iptal edecek şekilde süper ince bakır tel üretimine çok ciddi bir şekilde odaklanmayı düşünüyor. Nerede işlem yapıyor arkadaşlar? Şirket üretim faaliyetlerini Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde yetmiş beş bin metrekarelik açık alanda yer alan üretim tesislerinde sürdürüyor. Yine Kayseri O S B'de bulunan üretim tesislerinde kırk sekiz bin tonluk ergitme kapasitesine düşük akım için iletken özelliğe sahip elektrolitik bakır tel üretimi gerçekleştiriliyor bu bölgede. Bakır nedir? Bakır demir ve alüminyumdan sonra en fazla tüketilen üçüncü metaldir. Arkadaşlar bakır çok önemli. Ben zamanında Sar-, Sarki hissesiyle ilgili de konuşurken hep bakıra vurgu yapmıştım. Şu anda yenilenebilir enerjiden tutun da her yerde karşınızda aslında bakır var. Önemli bir arkadaşlar ham madde. iki bin yirmi yılı verilerine göre baktığımızda dünya bakır üretiminin yüzde otuz biri elektrik elektronik ekipmanlarda, yüzde yirmi sekizi inşaat, yüzde on altısı altyapı, yüzde on üçü ulaştırma, yüzde on ikisi de endüstriyel makine sektörlerinde kullanılıyormuş. Peki ülkemizde durum ne? Bakırın kullan-, kullanım sektörlerine baktığımızda yine yüzde yirmi sekizde elektrik elektronik ön planda, endüstriyel makine ve ekipmanlar yine yüzde yirmi sekiz, inşaat yüzde on beş, ulaşım ekipman ve araçları yüzde on, tüketim ve genel ürünler yüzde on, diğer alanlar yüzde dokuz olarak dağılıyor. Yani bunu şunun için paylaştım. Ee, ulaşmadığı alan yok arkadaşlar. Yani bakırın ihtiyaç olmayan bir alan yok neredeyse. Ee, o yüzden gerçekten önemli. Personel sayısına hızlıca bakalım. iki bin yirmide beş yüz yirmi iki olan personel sayısı iki bin yirmi bir yirmi ikiden sonra şu anda e, bu yılın ilk yarısında altı yüz yetmiş yedi sayısına ulaşmış. Bu da şirketin e, büyüdüğünün bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor.
Bilançosuna bakalım. Bilançoda evet bu sıkıntılar başlıyor. Nedir bu sıkıntılar? Kısa vadeli yükümlülükler çok ciddi arkadaşlar. E, bu yılın ilk altı ayında karşımıza çıkan kısa vadeli yükümlülükler üç milyar yüz on milyon. Bu da ne demek arkadaşlar? Kısa vadeli borç kapatılması lazım acilen. Uzun vadeli yedi yüz yirmi yedi milyonluk bir e, borç görünüyor. Evet, toplam kaynaklara baktığınız zaman şirket bunu ödeyemeyecek kapasitede değil. Güzel ama altmış üç milyonluk bakın bir e, kar var ama borcum üç milyar. Yani korkunç bir e, borç yatıyor burada ki net işletme sermayesi de buna mukabil eksi arkadaşlar. Eee Şöyle bakalım, net borç toplam sermaye oranına bakarsanız da yüzde altmış, yani ödenmeyecek bir borç yok. Ancak e, bu halka arzdan gelen paranın bayağı bir kısmı buraya gidecek. Hatta giderken de ilk önce döviz e, borçlarının kapatılması planlanmış. Borç borçtur arkadaşlar. Çok ciddi bir borç var. E, yeni yatırımlar e, o kısma gitseydi e, çok daha önemliydi biliyorsunuz. Borç kısmını biz çok önemsiyoruz. Fon kullanım alanına bakalım. Burada inorganik büyüme stratejisinin finansmanı denmiş. E, satışların yaklaşık yüzde elli beş altmışını yurt dışına yapıyor şirket. E, burada ihracat gelirlerini daha da arttırmayı hedefliyorlar. Yine Kuzey Amerika ve Avrupa başta olmak üzere yurt dışı pazarlarında pazar payını arttıracak şekilde şirket ve şirketin satın alınması planlanıyormuş. Yine organik büyüme stratejilerinin finansmanında burada şirket elde edeceği net gelirin yüzde yirmisini şirketin yeni yapacağı üretim tesisleri, bunlarla ilgili makine, ekipman ve ekipman yatırımı ve mevcut tesislerinde yapılmakta olan e, makinalara harcayacaklarmış kabaca. Yenilenebilir enerjiye bakalım. E, burada da şirketin çok ciddi bir elektrik harcaması var. altmış megawattlık bir e, elektrik tüketimi gerçekleşiyor ama şu anda mevcut çatıdaki G E S'lerin e, ürettiği elektrik beş megawatt. E, bunu da arkadaşlar yüzde sekiz dokuzluk kısmı gelen paranın yenilenebilir enerjiye ayrılacak. Bunu da on beş megawatt'a çıkarmayı düşünüyorlarmış. Devam edelim. Ham madde tedariki ve işletme sermayesinin ihtiyacı. Burada gördüğünüz gibi e, halka arzdan elde edecek fonun yüzde otuzunu net işletme sermayesi ihtiyacını finansmanında kullanması planlanıyormuş. Finansal borç ödemesi. Burada da e, halka arzdan gelen paranın yüzde onuna tekabül eden tutardaki kısmı kapatılarak finansman giderlerinin azaltılması, karlılığını arttırması planlanıyormuş. Burada fin, e, halka arz e, bir nokta yedi milyon, yani buradan nasıl olacak? E, yüzde onuyla nasıl bu borç kapanacak? Burada benim açıkçası biraz aklım yatmadı. E, sadece borç bir miktar azalacak diyelim. Ama ciddi bir götürüsü de olacak. Yani hepsi kapansaydı anlayışla karşılayabilirdik ama burada biraz soru işareti oluşmadı değil. Fiyat istikrarı da planlanmıyor arkadaşlar. Yani burada da bir aslında bir ufak bir negatiflik yatıyor. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı gerçekleştirmeyecek. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı yapmayacak. Standart taahhütler olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç kısmına gelelim. Ee, sonuç kısmında gördüğünüz gibi indirgenmiş nakit akımları analizine göre yüzde elli, çarpan yöntemiyle hesaplanan öz sermaye değerine göre yüzde elli baz alınmış. Burada rakamlar gene birbirine yakın. Burada e, az önceki bahsettiğimiz mevzulardan da dolayı biraz iskonto oranını arttırmışlar. yüzde otuza çıkarmışlar. yüzde otuz iskonto oranıyla yirmi sekiz lira otuz kuruştan halka arz ediyorlar. Ee, şimdi arkadaşlar şirket güzel, e, faaliyet alanı da güzel, gayet iyi, herhangi bir sıkıntı yok. Ancak borçluk çok yüksek. Yani ben bu borçların nasıl çevrileceğine çok fazla ikna olmadım açıkçası. Ama şirketin isminden e, ve işte şu anki reklamlardan vesaireden ilgi göreceği kesin. E, o konuda bir sıkıntı yok. E, ama dediğim gibi e, bu borcun tam olarak çevrilmesi noktasında açıkçası soru işareti kafamda. E, girerim halka arza ancak e, çok fazla kalmayabilirim. E, onu söyleyeyim öncelikle. E, bir müddet sonra arkadaşlar e, belki realize oluruz diyelim. Sonrasında takip etmek lazım. Ben bunları hep söylüyorum. E, videoları e, size çekerken üç ay sonrasını, altı ay sonrasını görmeniz lazım. Bu şirketi çok daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi biz bize verilen izahnameye göre yorumlar yapıyoruz. Ancak şirket bir anda halka arz olduktan sonra bir anda e, kap haber patlaması yapıyor. Ekstra büyümeler başlıyor. Yeni satın almalar gerçekleşiyor vesaire. Şirket halka arz olduktan sonra bazen kendi hikayesini kendi yazabiliyor. E, şimdi biz burada kötü e, bazı noktaları hani e, kötü noktaları ben biraz ön plana çıkardım gibi oluyor ama e, ben gerçeği söylemek zorundayım. Doğru olanı söylemek zorundayız. E, sonrasını biraz da şirket kendi çiziyor. O yüzden takip etmeniz lazım diyelim. Sadece halka arza katılan arkadaşlar var. E, onlar da e, gördüğünüz gibi şu an halka arz rüzgarı esmeye devam ediyor. E, borsa eksi de, eksilerdeyken halka arzlar hala tavan tavan kapatabiliyor. E, bunu da yatırımcılar kullanmak istiyorlar haliyle, haklı olaraktan. E, ama ben yorumu bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Ee, son dakika yetiştirebildik. Kusurunuza bakmayın tekrardan. E, hala abone olmayan arkadaş varsa abone olursa seviniriz. Twitter ve Instagram kanallarından da arkadaşlar anlık bildirimlerle e, takip edin. E, el değiştirme oranlarından tutun da e, hissede neler olduğuna dair, tahtada neler olduğuna dair paylaşımları e, sıklıkla yapıyoruz. E, oradan bizleri takip edebilirsiniz. Tekrardan bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.